Bazarov, asil yürekli, diye fısıldadı. Ah, ne kadar yakınsın, ne kadar genç, canlı ve saf, bu iğrenç odada. Eh, hoşça kal. Uzun yaşa. Bu her şeyden güzel. Vakit varken kıymetini bil. Görüyor musun nasıl tiksindirici bir manzaradayım? Yarı ezilmiş, parçalanmış bir solucan ama hala kıvranıyor. Ben de o kadar çok şeyi ezeceğimi düşünmüştüm ki ölemezdim. Niçin ölecektim ki? Çözülecek bir sürü mesele vardı. Ben de bir devdim. Şimdi bu devin tek sorunu efendice ölmek. Gerçi bu da kimse için bir şeyi değiştirmeyecek. Boş ver. Ben dönüp kaçmayacağım. Bazarov susmuştu. Eliyle bardağı bulmaya çalıştı. Anna Sergeyevna elini çıkarmadan korkuyla nefes alarak ona biraz su içirdi. Bazarov, "Beni unutursun," diyerek yeniden konuşmaya başladı. Ölüler dirilere arkadaşlık edemez. Babam sana Rusya'nın nasıl bir adam kaybettiğini söyler. Bu saçmalık. Ama yaşlı adama aksini söyleyip düş kırıklığına uğratma. Çocuğu hangi oyuncak oyalarsa. Biliyorsun, anneme de iyi davran. Onlar gibi insanları senin muhteşem dünyanda mumla arasan bulamazsın. Rusya'nın bana ihtiyacı vardı. Hayır, ihtiyacı olmadığı açık. Peki kime ihtiyaç var? Terziye ihtiyaç var. Kundaracıya ihtiyaç var. Kasaba. Bize et ver. Kasaba. Dur bakayım, karıştırdım. Burada bir orman var. Bazarov elini alnına koydu. Anna Sergeyevna ona doğru eğildi. Yevgeni Vasiliç, ben buradayım. Bazarov birden elini çekti. Doğruldu. Hoşça kal, dedi ani bir güçle ve gözleri son kez ışıldadı.